Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın on ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, bugün ne yapacak diyorsanız, ne yapacağız diyorsanız, e, bugün bayağı bir taş kazacağız ve fırınlara taşları, e, düz taş yapılması için taş koyacağız. Hemen şöyle aşağıya gidelim. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, şurada pişmiş etlerimiz var, alalım.
F R N.
Şuradan taş getirelim.
Genus Sand K.
Hatırlıyorsunuz bayağı, yani video dışında ben bu kadar taşı kazdım ve şansa video içinde gelmeyen şey video dışında geldi.
Genus Sand K. Genus Sand K.
Elmas. Böyle bir şey yok ya. Bugün elmas kazma yapacağız bununla.
F R N.
Şöyle diğerlerine de atalım.
F R N.
Düz taş olsunlar.
F R N.
Dur. Heh. Şöyle bunlara gelip kömür koyacağım.
F R N.
Şöyle gelelim üst kattan da top şunlara koyalım.
F R N. F R N. F R N.
Taşları düz taş olsunlar.
Sand K.
Şurada bir vardı biraz. Oo, bayağı varmış. Güzel. Şunu altmış dörtlü koyduk.
F R N.
Şuna da yirmi dokuzlu koyduk.
F R N.
Hemen alt kata gidip şey yapalım.
U R M.
Ee, kömür alalım. Şöyle inelim hemen. Ve iki üç gündür video yok. Neden diye sorarsanız bilmiyorum.
Genus, Genus Sand K.
Ee, ama gelecek bundan sonra inşallah devamlı.
Genus Sand K.
Şuradan kömürler ya. Heh. Bu kadar mı var? Olamaz.
Genus Sand K. Genus Sand K.
Yetmesi lazım ya.
Gen, Genus Sand K.
Bize bayağı bir kömür lazım.
Genus Sand K.
Hiç mi yok ya?
Genus Sand K. Genus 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 Sand K.
Şansa bak kardeş.
Genus Sand K.
Şurada bir şey var mı?
Genus Sand K.
Yok. Yok.
Genus Sand K.
Bitti. Bu kadar kömür var ve bizim dünya kadar da meşale yapmamız gerek. İç tarafı, surun iç tarafını aydınlatmak için. Ee, şöyle şuraya koyalım şunları.
F R N. F R N.
Bunu buraya giriyor mu? Girmiyor. Al lan. Al. Şuraya gelelim taş.
Genus Sand K.
Bu iki sandığı fullleyeceğiz. Bununla bunu fullleyeceğiz. Hemen şöyle gelelim.
Genus Sand K.
Ee, malzemelerimizi alalım. Bir de elmas kazma da yapacağız. Çubuk var mı? Yok mu? Alalım şöyle. Crafting table'ı alalım. Giderken lazım olur. Kürek de alalım. Şöyle çubuk alalım bir tane. Ya da gerek yok şimdi. Yatak lazım. Başka bir şeye gerek yok. Tamam. Hemen gelelim şuradan.
U R M.
Bir tane yeterli.
Hop. Alalım. Neyse. Şöyle elmasları koyalım ve elmas kazma sonunda. Hemen arka taraftan yağmur sesi durdu. İyi, güzel. Hemen biz de aşağıya doğru kazalım artık. Elması buldum. Ama video dışında. Bulmam lazım. Bu arada ya şuradan şuradan yanlışlıkla çıktım.
U R M.
Yer altına kazdım. Çıktım oradan. Çok yanlış bir yerden. Şu taşların yanına kazalım. Bayağı bir taşa, yani taşa ihtiyacımız var. Bir de düz taşa. Bayağı bir yapacağız yani. Çok da büyük yapamayacağız çünkü o kadar taşı bulmak bayağı bir ızdırap. Hemen şöyle elmas kazma. Oo, bayağı iyi ya. Şöyle gelelim kazalım. Elmas ve kömür de bulmaya çalışacağız. Hatta bayağı bir kömür bulmalıyız. Dünya kadar üstümüzü fullemeliyiz yani kömür. Yani kömür ve taştan. İnşallah elmas da çıkar yani, ne yapalım. Ha, ben şu demir kazmayı fazla kullanmayayım. Nedeni çünkü e, şu hemen kırılırsa yani biter gider. Yani tamir basacak şey de yok. Elmas da yok. O yüzden ben video, e, sesimi şu anlık kapatıyorum. Gelince aç, açarım sesi.
U R M. U R M. U R M.
Anne!
U red M.
Evet arkadaşlar, kömürleri bulduk bayağı bir. Az önce yanlışlıkla mikrofon açıldı. İnşallah ses falan gelmemiştir. Geldiyse de özür dileriz. Özür dilerim. Bayağı bir kömür geldi, çok güzel. Neden tekrar yukarı çıkıp yine kazdım? Çünkü en alt kata da ışık gelmeli. Ee, meşale yok. İşte arkadaşlar en, en yukarıdan ışık geliyor şu anda. Şöyle aşağıya doğru kazıyorum. Aha, altın bulduk. Altın elmas daha e, altın çok gereksiz, yani bazı şeylerde gereksizdi. Bizim için şu an gereksiz bir şey ve elmas da, elmas da aynı değerde bulunuyor. Keşke elmas bulsaydık yani. Yani bu da gereksiz, o kadar da iyi değil.
U red M.
Şöyle ben mikrofonu e, kapatıyorum şu an, etrafı kazıyorum, arka plandan ses gelebilir diye. Size iyi seyirler, zaten buraları atlarsınız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
U red M.
U red M.
Arkadaşlar elmas bulduk çok güzel bir şekilde. İnşallah, ah be, iki tane mi? Hadi devamı yok mu ya? Arkadaşlar elmas bulduk, evet, hiç bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Şöyle hemen kazalım. Altında var mıdır? Yok. Of be, iki tane. Neyse çıkar inşallah bir daha. Ee, elmas kazı, e, elmas bulmak biraz zor olduğundan inşallah yine çıkar diyelim. Ve devam edelim videomuza. Ee, şey, şu an bugün ay, e, Haziran'ın yirmi üçü. E, ben ne zamandır video çekmiyorum? Herhalde yirmisinde bir video çektim. Demir de bulduk. Çok güzel. Böyle ışık yavaş yavaş sönüyor.
U red M.
Şöyle yatağa koyalım. Yatağa koyup yatalım.
Sobit Kutuya Duzanal.
Evet. Öldüğümüz yere zaten burada doğacağız. Çok güzel bir şekilde. Hiç yine o kadar yukarıdan gelmeyeceğiz. Ve demir var buralarda, görmedim. Hemen şöyle kazalım. Videolar çok kasıyormuş. Ee, bir kar, e, bir e, abonemiz yazdı. Videolar çok kasıyormuş. İşte onu düzeltmeye çalışıyorum ben de. En kasmayacak şekilde indirmeye çalışıyorum. Evet. Şu Bedrock bölümüne geldiniz mi çıkma şansı var yani elmasların Minecraft'ta. Ve e, ben böyle bunları, bu elmasları game moda girip de yapmıyorum. E, isterseniz sağ üstte i kartına koyarım. E, video Minecraft ayarlaması, bu e, serverına giriş ayarlamasını videoya çektim, yayınladım. İ kart, i kartına koyarım. Oradan izlersiniz. İnşallah yine elmas çıkar. Aha, kazma kırıldı. Ben şöyle bir fırın yapayım. Şuraya Allah düştük. Fırın yapayım. Yavaş yavaş demirlerimiz e, ısınsınlar.
U red M.
Crafting table zaten yapmıştık, almıştık. Şöyle koyalım şuraya.
U red M.
Ee, evet, yok andeniz değil, taş. Allah Allah, niye bu kadar oldu ya? İki tane yapalım. Gerisi önemli değil. Hemen şöyle aldık.
Hop.
U R M.
Allah.
F R N.
Lan. Yok, böyle olmadı. Şöyle kazalım. Heh. Ana yine demir. Ah, kızıltaş. Arkadaşlar kızıltaş, demir, inşallah bir kömür falan da çıkar. Bir de elmas. Şöyle bakalım tepede var mı? Yok. Gel sen buraya. Güzel. Şöyle öbür fırınımızı da koyalım.
F R N.
Şuraya altınları koyalım. Ee, nerede yirmi dört? Heh. Şöyle alalım. Pişer pişer pişer.
F R N.
Şuraya da demirleri koyduk mu? Çok güzel. Bitti. Bunlar pişsin, biz de kazalım. Ee, çubuk da yapacağız. Yani az odunumuz var şu anda. Üstümüzde bir şey mi vardı bizim? Yok. Hemen şöyle. Aynı arkadaşlar az önce dedim, Bedrock bölümüne kadar inin. Orada bayağı bir kazacaksınız. Yani etrafı bayağı bir açacaksınız ve yani garanti bir elmas çıkar. Ben video dışında da kazdım, böyle böyle çıktı. üç tane elmas çıktı. Hatta elmas kazmayı yaptım. İnşallah yakında böyle dem, e, demir zırhlardan falan gider de elmas zırh falan da yaparız. Böyle çıka çıka. Ben video dışında işte sur yapacağım dedim ya arkadaşlar, bir video on like gelirse. Ha. Onun için bayağı bir taş topluyordum. Şu anda topladığımız gibi oradan birdenbire çıktı. Evet, şöyle taşları kazıyoruz. Böyle bayağı bir oldu. Dur bir kürek.
U R M.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı bir taşımız oldu. Ama bunlar tabii ki de yetmez. Yani koskoca sur yapacağız. on sekiz blok diye düşünüyorum. Yüksekliği öyle yapacağım. Ve hiçbir videodan bakmayacağım. YouTube'da hiçbir videodan bakmayarak yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Ee, yapanlar olmuş mudur acaba? Ona bakarım belki. Ama yaptıktan sonra tabii soru. Yapanlar olmuş mudur? Minecraft'ta sur yap... Eyvah sıkıştık. Minecraft'ta sur yapma. Ee, muhtemelen belki birkaç kişi yapmıştır yani. O kadar da uğraşacak birini bilmiyorum ben. Ve sur yapmayı iki bölüm olarak düşünüyorum. İki bölüm içerisinde yapmayı düşünüyorum. Yani o kadar büyük olacak ki yani bayağı bir sürecek. Ve hiçbir şekilde video dışında yapmayacağım suru.
Allah'ım ben niye ikide bir sıkışıyorum bir yerlerde. Şöyle bayağı bir taş oldu üstümüzde gördüğünüz üzere.
U R M.
Şu an size buralar falan dokun e, geldim mi bir ses geliyor. Onu kusura bakmayın, yani kapatmayı bilmiyorum daha. Araştırıyorum, bakıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, üç buçuk, dört stack var. dört stack'e yakın taşımız oldu. Çok güzel bir şekilde evde de on yirmi stack vardır.
F R N.
Şöyle şuradan alalım demirleri. Şuraya gelelim.
U R M.
Ha, çubuk var zaten. Hemen demir kazma yapalım. Aldık. Şimdi ben mikrofonu kapatıyorum, kazıyorum.
U R M.
Ee, arka plandan ses gelebilir diye.
U red M.
Arkadaşlar neden mikrofonu kapattım diye sorarsanız e, arka taraftan sesler geliyor. E, videonun çöp olmasını istemiyorum. Bir de şu kızıl taş metre, e, kızıl taşı neden kırmadığımı söylerseniz buraya ışık veriyor ve bu da iyi oluyor, yani karanlık olmuyor. Siz de rahat rahat görüyorsunuzdur. Ha, söndü. Niye lan? Ha. Şöyle lamba gibi ya. Aha, kırıldı. Hemen şöyle kazalım etrafımızı. Bayağı bir kazdık. Bayağı bir de taş topladık yani.
U red M.
Şu kaç tane olmuş? üç, dört, beş, beş buçuk, altı siteye yakın oldu. Çok güzel bir şekilde on stekte eve doğru gideceğiz. Ya da on stekte gitmeyelim ya. Şimdi gidelim. Gerek yok. Hemen şöyle hop. Evet. Hemen geçelim. Şuradan şunları alalım. Evet, yanıma baltayı almadım. Nedense. Aha, altınlar da geldi. Çok güzel. Hemen çıkalım şöyle de. Ama başka bir yerden çıkacağız yani. Buradan çıkacağız. Neden? Çünkü fazla taş gitmesin diye. Her taşın önemi var şu anda. Hemen geçelim. Buraya mı geldik? Neyse. Tak tak tak. Ben çıkana kadar bir mikrofonu kapatayım.
U red M. U red M.
Siz at, siz e, buraları beş saniye beş saniye on saniye on saniye atlarsınız zaten. Ben kapatayım şöyle.
U R M. Bal, Sobit Kutuya Duzenal. Sobit Kutuya Duzenal, E.
Hemen şöyle yatalım. Evet, yatağımızı kırıp yukarı çıkalım. Neden yattım diye sorarsanız karanlıktı yani. Ondan dolayı yatmam lazımdı. Hemen şöyle üstümüzü kır-, kıralım. Evet. Bir an önce ulaşırız inşallah. Bayağı bir de kazıyoruz yani. Evet. Ben buraya madene yine böyle çıkmıştım. Fazla taş ziyan olmasın diye. O kadar topladık. Ama başka şeyler geliyor.
U R M.
Ha, sıkıntı. Evet, toprak. Hemen buraya çık. Allah! Hayır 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 hayır.
Oyunhain Yuksek Bir Yerden Dustu.
Evet. Allah'a şükür ayarlamada yapmıştık. O kadar boşuna verdik ya.
U R M.
Aha, ne oldu lan? Neyse. Neyse, bir şey olmadı. Hemen evimize gidelim. Arkadaşlar mesela ben video çekmeye başlamadan önce de Minecraft oynuyordum ve şey oluyordu. E, hep ölüyordum, böyle yirmi otuz tane demir toplayarak ölüyordum.
U R M.
Ve bu da çok sinir bozuyordu. O yüzden ben böyle yaptım. Öldüğümde eşyalarım üstümde kalıyor. Minecraft ayarlamalar kısmında da görebilirsiniz. Yani iyi kartına koyarım inşallah unutmazsam. Çünkü bayağı uzun sürüyor çekmesidir, montajlamasıdır. Yani montajlama değil de işte YouTube'a yüklemesidir falan. Evet, hiç de yemek yemedik ya.
Genis Sand K.
Bayağı bir topladık. Allah'a şükür. Şöyle. Ha, demir gel. Yok başka. Şöyle. Ha, şunlar da var.
Genis Sand K.
Hemen gelelim. Buradakiler bitmiş.
F R N.
Düz bir ta-, düz taş.
F R N.
<clears throat>
F R N.
Allah.
F R N.
O kadar demir yoktu ya.
F R N.
Dur.
F R N.
Hemen şöyle koyalım bunları.
F R N.
Buraya da taşlarımızı alalım.
Genis Sand K.
Sen değil. Heh, kırık taşlar. Yani benim bu suru yapmam bayağı bir zaman alacak.
F R N. F R N.
Evet, sıra sıra şunlara yerleştirelim.
F R N.
Ben böyle video dışında oyuna girip e, şey yaparım.
F R N.
Bunlara böyle bakarım. E, olmuşlar mı olmamışlar mı? Odun koyalım, ne yapalım. Evet, çok güzel bir şekilde. Aslında maden fırında oluyor mu ya?
Maiden F R N.
Dur bir dakika. Ee, nerede taşa? Nerede? Olmuyor mu? Yok, pişmiyor. Tamam. Çakmak taşı yok. Ne yapalım bu iki elmasta? Kalsın bu iki elmas. Böyle şuraya koyalım.
Genus Sand K.
Kalsın. Arka plandan ses geliyorsa e, kusura bakmayın. Bugünlük videonun sonuna gelelim. yirmi beşinci dakikaya girdik. İzlediğiniz için teşekkürler. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. otuz abone olduk çok güzel bir şekilde. E, izledin, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
U Red M.